Nilüfer'e yapılan güneş enerji santralleri meyvelerini veriyor. 2024 yılında 8 ayrı güneş santralinden toplam 1855 megawatt enerji üretildi.
3 ayrı güneş panelimiz vardı 3 ayrı noktada. Şimdi geçtiğimiz yıl 5 ayrı noktaya da güneş panellerimizi takviye ettik ve 1855 megawatt enerji sağlamış olduk. Bununla 1109 ton emisyon, karbon emisyonun azaltımını sağlamış olduk. Bununla 1580 ağaç dikmiş gibi olduk ve Nilüfer'i temiz enerji ile buluşturmuş olduk.
Çevre ve toplum sağlığının yanı sıra ekonomik açıdan da farkındalık oluşturan Nilüfer Belediyesi, üretilen enerjiden 4 milyon 70 bin 859 TL tasarruf elde etti. Güneş santrallerinden üretilen elektrik enerjisi aynı zamanda Nilüfer Belediyesi'nin tüm hizmet binalarında tüketilen enerjinin de %23,41'ini karşıladı.
Hem tasarruf yapıyoruz, enerji tasarrufu, hem de doğayı temiz tutuyoruz.